Menfaatlenenler var. Var da var yani. Yoksa Firavun bunu yapabilir mi? O halk dese ki hayır biz e, zulüme karşıyız diye sokağa çıksa yapamazdı Firavun bunu. Dolayısıyla e, burada tek suç yalnızca Firavun'un kendisinde değil. O gün, ha,
Elbette ötekiler, ötekilerin iç sesleri de aynı şeyleri söylüyor hocam onlara.
Tabii ki.
tabii yani ben hatırlıyorum bir,
Ona rağmen yapıyorlar. Ha, işte onun için ha, yapmayan Müslüman oluyor zaten.
bir tanıdığım var.
Devam eden şeytan oluyor.
Bir tanıdığım vardı. Tabii son günlerde biraz böyle bir zor duruma düşmüş. Babası savcıymış. Yüksek rütbeli savcılardan birisi. Menderes'in asılması döneminde o da orada görevliymiş. Babam hep diyor bize anlatırdı diyor. Ya yanlış yapıyorlar. Adamın suçu günahı yok. Adamı asacaklar. Ama hiç kimseye diyor anlatamazdı sesini diyor. Çekinirdi o da diyor. Ama biz çocuktuk. Bize anlatırdı sadece diyor. Ee, onun gibi yani yanlış olduğunu insanlar bilse bile bir de sesini çıkartmayanlar var. Karşı çıkmayanlar var. Ne uğruna bunu yapıyorlar? İşte maaş alıyorum diyor. Ee, şey var, evladı iyal var, çocuk var, çocuk var, şu var, bu var filan.
Dünyalık uğruna hocam, dünyalık uğruna hepsi.
Ha, e şimdi ne oldu? Bak o adam bunu böyle gizledi, sesini kesti. Onlar Menderes'i astılar. Efendim belli gerekçeler bularak gitti o iş. O da maaşını aldı. Emekli parasını da aldı, yedi gitti. Ne oldu? Menderes de gitti oraya. O da gitti. Öteki asanlar da gitti.
O da gitti.
E peki şimdi keşke böyle yapacağına deseydi ki ben bu zulümde yokum kardeşim.
Aynen. Hiçbiri kalmadı.
Ben giderim hamallık yapayım, sırtımda bir şeyler taşıyayım, işçilik yapayım, yiyeyim. Ama ben Resuller gibi, Musa gibi yaşayayım deyip keşke öyle şey yapsaydı. Yani başarıyla bu imtihanı vererek gitseydi. Tabii başarıp başarmadığını ben bilmiyorum, karar vermiyorum da. Ama sessiz kalma, aynı Firavun'un zulmüne sessiz kalma gibi Allah bunu tasvip etmiyor. Biliyorsunuz Mekke'de bulup da Resul'le beraber hicret etmeyenleri, gitmeyenleri ölüm esnasında e, onların canlarını verirken nasıl zorlandığını, gitmek istemediklerini, biz mazlumduk diye bahane ürettiklerini anlatıyor Allah.
Aynen.
Oradan biliyoruz yani.
Evet.
Evet. otuz bir. Saatimiz de geldi ama bir iki ayet daha işleyelim. Bugün e, şey oldu, az işledik. Nuh kavmi, Ad, Semud ve onlardan sonra gelenlerin durumuna benzer bir gün. Allah kullar için zulüm istemez ve ey kavmim doğrusu ben sizin için o feryat edeceğiniz kıyamet gününden korkuyorum.
Yine devam ediyor. Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, Musa kavmi, birçok kavimlere geldiler, geçtiler. Bunlar başlarına felaketler geldiler. Geldi. Allah kullar için kesinlikle zulüm istemez. Zulmü insan kendi nefsine yapar.
Ve ey kavmim, yine içindeki her e, takva sesi her insana bunu söylüyor. Doğrusu ben sizin için o feryat edeceğiniz kıyamet gününden korkuyorum. Yani her insan bundan e, acıyla, feryatla e, tadını alacak.
Arkanızı dönüp kaçacağınız gün sizi Allah'tan koruyacak kimse yoktur. Allah kimi saptırırsa artık onu doğruya yöneltecek kimse bulunmaz.
Yani e, burada dünya hayatında güç bende, kuvvet bende deyip insanlara zulmediyorsunuz ama ahiret aleminde din gününün maliki olan Allah ifadesini kullanırken Allah ahiret aleminde herkesi kabzasından tutuyor ve bütün insanlığı e, e, hesaba sorguya çekecek. Kesinlikle onun emrinden kaçabilecek hiçbir insan yok. Onu anlatıyor. Allah kimi saptırırsa ancak onu doğruya yöneltecek kimse yoktur. Yani burada sapmayı isteyen, hidayete gelmeyi isteyen, kim hidayete gelir veya sapmak isterse Allah o sapmayı ve hidayete gelmeyi isteyenlere gönül e, özgür iradesini ile baş başa bırakarak onları sapmak isteyeni saptırıyor. Burada sapma yolunu veriyor anlamında. Allah kimseyi saptırmaz. Bütün insanlıktan hidayet istiyor Allah. Doğru yolda yürümesini istiyor. Yaratılışta verdiği sözden caymamayı, kendi gidişatını değiştirmemeyi istiyor. Ama insan kendini değiştiriyor. O hakkı, hukuku kendisi çiğniyor. Ve çiğnediğinde de farkında oluyor. Ama bu zamanla ilerleyerek katmerleşirse de onu duymazdan, görmezden geliyor. Görse duysa bile.
Evet. Andolsun daha önce Yusuf da size apaçık belgeler getirmişti. O zaman size getirdikleri hakkında kuşkuya kapılıp durmuştunuz. Sonunda o vefat edince demiştiniz ki, Allah ondan sonra kesin bir elçi göndermez. İşte Allah ölçüyü taşıran şüpheci kimseyi böyle saptırır.
Bak şimdi bazıları bu ayeti alıyorlar. Ahzab suresi kırkıncı ayetiyle özdeşleştirmeye çalışıyorlar. Orada diyordu ki Allah, Muhammed erkeklerden hiçbirinizin babası değil, o Allah'ın Resulü, nebilerin de sonuncusudur diyor ayette. Onu söyleyen Allah o ayetteki. Buradaki söyleyen E, Allah değil, buradaki ayette söyleyen yozlaşmış Yusuf döneminde yaşamış, bozulmuş olan kavim bunu söylüyor. Ne diyor? Andolsun daha önce Yusuf da size apaçık belgeler getirmişti. O zaman size geldiklerinde e, getirdikleri hakkında kuşkuya kapılıp durmuştunuz. Sonunda o vefat edince demiştiniz ki Allah ondan sonra kesin olarak bir elçi göndermez. İşte Allah ölçüyü taşıran e, her şüpheciyi e, böyle saptırır. Yani bunlar e, kendisi sapıyor. Zaten bunlar inanmamıştı. Öldükten sonra da Yusuf'tan sonra bir daha bir belge gelmez diye de yine yalan söylüyorlar. Gelmez, geldiğine inanmıyorlar. Öldükten sonra da bir daha gelmez deyip yine yalan söylüyorlar. İşte bunlar böyle yalancı insanlardır diyor Allah.
Evet.
Aynen hocam. Günümüzde de Atabut'tan bir daha gelmez diyorlar.
Bak buradaki ifadenin sanki bu ayet deyince ikisinde Allah söylüyor zannediyorlar.
Aynen.
Mesela e, Ashab-ı Kehf mağarada üç yüz yıl kaldılar, dokuz yıl daha eklediler. Bunu diyen Allah değil, bunu diyen yozlaşmış, bozulmuş halk ama sanki bunu mağarada üç yüz yıl kaldılar, dokuz yıl daha eklediler diyeni Allah zannediyorlar. Oysa Allah alttaki ayette diyor ki onların mağarada ne kadar kaldıklarını Allah bilir ifadesiyle bunu izah ediyor. Yani onu söyleyen bozulmuş halk, bunu söyleyen de bozulmuş halk. Onu bilmek gerekiyor.
Evet. Ki onlar Allah'ın ayetleri konusunda kendilerine gelmiş bir delil bulunmaksızın mücadele edip durdular. Bu Allah katında, iman edenler katında da büyük bir öfke sebebidir. İşte Allah her mütekebbir zorbanın kalbini böyle mühürler.
Evet, <clears throat> ki onlar Allah'ın ayetleri konusunda kendilerine gelmiş bir delil bulunmaksızın mücadele ederler. Sürekli karşı çıkarlar. Bugün deistler, ateistler de aynı şey söylemiyorlar mı? Biz dünya hayatında yaşarız, ölürüz, tekrar diriltilecek değiliz diyorlar. Bunlar Allah, bir, bir dünya hayatı var, bir de ahiret hayatı var. Dünya hayatında kim güzel amel işlerse orada o onu kurtaracak. Kim kötü amel işlerse o da onu e, cehennemde azaba düçar edecek diyor. İşte buradaki ifade de e, olmaksızın e, dururlar. Allah katında e, da iman edenler e, katında da en büyük bir öfke e, sebebidir diyor. Yani inkar etmeleri. İşte Allah her müte, mütekebbir zorbanın kalbini böyle mühürler. Yani kendi kalbini kendisi mühürler. Allah da e, böyle ifade eder. Kimse, yani Allah kimsenin kalbini mühürlemez. Yine bir ayet örneğini vereyim. İsra suresi on altıncı ayette diyor ki, biz bir şehrin önde gelenlerine bozgunculuk yapın deriz. Onlar da bozgunculuk yaparlar. Biz de o kavmi helak ederiz diyor. Allah bir kavme böyle der mi? Yani bozgunculuk yapanlar hep önde gelen, kibirlenen, ekini nesli yok etmeye çalışan insanlardan çıkar. Bunu anlatıyor. Buradaki ifade de kendi kalbini Allah mühürlemiyor. Bu kendi kalbini kendi mühürlüyor. Hani Allah ben şirk koşanı bağışlamam diyordu. Allah şirk koşan kendini bağışlamadığı için, bağışlayamadığı için Allah onu bağışlamam diyor. Yoksa Allah her türlü günah işlese, kendisini düzeltse, tövbesini yapıp kendini değiştirebilse Allah onu bağışlar. Ama insan kendini değiştiremiyor. Belirli bir aşamadan sonra kendini düzeltemiyor. Onun için bağışlamam ifadesi kullanıyor.
Evet. Firavun alayla dedi ki, ey Haman, bana yüksek bir kule bina et, belki o yollara ulaşabilirim, göklerin yollarına. Böylelikle Musa'nın ilahına çıkabilirim. Çünkü ben onun yalancı olduğunu sanıyorum. İşte Firavun'a kötü ameli böyle çekici kılındı ve yoldan alıkonuldu. Firavun'un hileli düzeni yıkım ve kayıpta olmaktan başka bir şey olmadı.
Şimdi burada bir Firavun ve Firavun'un yaptığı piramitlerden bahsediyor. Yani o kadar dünyevileşmiş, dünyaya o kadar değer, o kadar önem vermiş ki, yani halkın üzerine zulüm yağdırarak onları dünya hayatında kendi heva hevesine e, uygun olan her şeyi yapmak için çaba göstermiş. Bak mesela e, Mısır'daki piramitler dünyanın yedi harikasından biri. Düşünebiliyor musunuz? Yedi harikadan biri. Bunu Firavun yapmıştı. Allah da diyor ki e, ben Firavun'u öldüreceğim.
Cesedini alemler üzerine ibret olsun diye bırakacağım diyor. İşte cesedi diye bahsettiği o bildiğimiz etten kemikten olan cesedi değil, o Firavun'un yaptığı dünyalık e, o piramitlerine cesedi ifadesi kullanıyor. Şu anda e, alemlere ibret oluyor. Yani gelip gezip gidiyorlar. Firavun diye bir kar, e, şey varmış, zalim varmış, işte burada yaşamış, dünyaya böyle bir eser bırakmış deyip e, dilleri destan oluyorlar. Ama işte ebedi e, hayatta da o e, belasını bulacak, bunu anlatıyor.
E, peki hocam burada böylelikle Musa'nın ilahına çıkabilirim. Yani burada bunu söylerken e, ben Allah'tan daha güçlüyü diyebilirim diye bunu mu anlatıyor?
Yani bu burada
Yani Firavun mu demek istiyor?
birisi demiş ki e, işte para, ey para, Allah desem Allah değilsin. Ama bir bakıyorum Allah'tan çok iş yapıyorsun, çok daha iyi iş yapıyorsun dedikleri gibi. Yani Firavun o kadar dünyevileşiyor ki dünyada dilediğini yapıyor şeyi veriyorlar, mesajı veriyor insanlara. Onun için onu ilah haline getirip onu Rableştiriyorlar.
Yani toplumun gözünde kendi gücüyle Musa'nın Rabbinin gücünü güya kıyaslayacak.
Gözün
Bak ben bunları yaptım, hadi Musa'nın Rabbin ne yapıyor demeye getiriyor yani.
kıyaslama yap, yapacağım diyor. Ama Allah ne yapıyor? Onu öldürüyor, ebedi cehenneme sokuyor. Olay, olay bu değil mi?
Halbuki tepesine doğan güneşi Allah doğduruyor. Ayağının altındaki toprağı Allah yaratıyor. Yani tabii toplum bu mukayeseyi yapamazsa böyle bir toplumu çok rahatlıkla kandırabilir. Aynı zamanda diyor ki çünkü ben onun yalancı olduğunu sanıyorum. İşte Firavun'a kötü ameli böylece çekici kılındı ve yoldan alıkonuldu. Firavun'un hileli düzeni yıkım ve kayıpta olmaktan başka bir şey olmadı. E, Hatice Hanım, burada neden Firavun'a kötü ameli çekici kılındı? Allah niye kötü ameli çekici kılıyor insana? Daha çok kötülük işlesin diye mi?
Evet Tevfik abi, ben de söz isteyecektim şimdi. Bu Firavun çok cahil bir adammış ya. İlk önce onu anlıyorum bu ayetlerden. Yani gerçekten çok cahilmiş yani Allah'a ulaşmak için, yani kıyas yapıyor kendini, merdiven yapacakmış ulaşmak için. Çok cahillik yani. Ee, soru neydi Tevfik abi?
Soru, Firavun'a kötü ameli böylece çekici kılındı ve yoldan alıkonuldu. Yani Allah Firavun'a kötü amelini neden çekici kılıyor ve onu hak yolundan alıkoyuyor? O zaman Allah Firavun'un suç ortağı olmuş olur.
Şöyle, e, Firavun kendi tercih ediyor. Yani o kendini büyüklendiriyor, o kendine rakip görmüyor. Allah'ı bile Allah'ı bile kendine rakip görmediği için o şaşalı hayatı tercih ediyor kendisi. O yüzden kendi seçiyor yani. Kötü ameliyle ona çekici kılınıyor.
Yani sebep sonuç ilişkisi içerisinde Firavun'un bu e, e, fasit girmiş olmasını Allah böyle anlatıyor. Ama aynı zamanda Firavun'un kendi yaptıkları kendisine de çekici geliyor. Niçin? Çünkü e, güç zehirlenmesi yaşıyor. Onu daha çok alırsan e, o daha güçlü olursun.
Çok cahil bir adam. Gerçekten çok cahil.
Evet. Bu güç zehirlenmesinin sonunda aynen mesela alkole alışan insan nasıl alkol ona çekici geliyor? Veya sigaraya alışan insan veya zinaya, kumara veya işte e, heykellere, puta tapmaya, onlara bağımlı hale gelenler vazgeçemiyor. Onlara bu çekici, çekiciliği daha da artıyor.
Bir de
Çünkü bir yanlış diğer yanlışı tetiklediğinden dolayı, yoksa bu fiili Allah kendisi işlemiyor. Onların işlediğini bize anlatıyor. Ama bu çekici kılınma yasasını Allah koyuyor. Yani sen hak yolunda gider, mücadele eder, Allah'ı ve cenneti düşünerek bir şey yaparsan ona da cennet çekici kılınıyor. Allah çekici kılınıyor. O yolda çaba sarf ettiği için. Öbürkü tercihini o yana konunca ona da kötü amelleri çekici kılınıyor. Yani Allah burada kendi yasasını anlatıyor bize.
evet. O
Ama Hatice Bacı da doğru söyledi. Yaklaşımı çok çok doğru bence. Cehaletinden onu yapıyor.
Tabii. Şimdi anlatırlar.
e, evet ilme açık değil. İlme çok kapalı.
Hatice Hanım.
Yani aydın olmaya çok kapalı.
Hatice Hanım anlatırlar bunu böyle. Tabii Firavun'un en samimi arkadaşı şeytanmış. Bir gün Firavun odasındayken bu, bu tabii bir şey e, hikaye yani, kapıyı çalmış. E, e, Firavun demiş ki kim o filan, aç filan deyince kimsin sen, açınca demiş ya ben arkadaşınım. Şeytan Firavun'a demiş ki ne kadar ahmak adamsın be Firavun demiş. Niye demiş? Kapının arkasında gelenin kim olduğunu bile bilmiyorsun ama halka çıkıp diyorsun ki ben Allah'ım, ben sizin Rabbinizim. Sen bu kadar cahil birisisin demiş yani. Böyle anlatırlar. O senin dediğin cahillik deyince aklıma geldi.
Şeytan, çünkü doğruya kapalı. Yani onun kendini büyük böyle şaşalı hayatı gözlerini kapatmış, kalbini kapatmış, vahye karşı, hakka karşı yani.
Evet.
Bu açıdan.
Peki. İki ayet daha okuyalım. Ondan sonra noktalayalım inşallah. İman eden adam dedi ki
O hikaye, o hikayeyi anlatanlar kendi firavunlarına da laf ettirmiyorlar ama. Evet.
e, tabii benim firavunum senin firavunu döver.
<laughs>
Hatırlıyor musun? Bir aralar televizyonlarda ansiklopedi şeyleri olurdu. Her gazete, her televizyon bir ansiklopedi verirdi. Şu kadar kupon yapılır. Sürekli ansiklopedi reklamları yapılırdı ve herkes derdi ki bu ansiklopedi ötekinden daha iyi. Onun gibi bir şey yani.
Evet. İman eden adam, tekrar geldi iman eden adam. Dedi ki, ey kavmim, siz bana tabi olun, ben sizi doğru yola iletip yönelteyim. Ey kavmim, gerçekten bu dünya hayatı yalnızca bir meta, kısa süreli bir yararlanmadır. Şüphesiz ahiret asıl karar kılınan yurt odur.
İşte yine burada iman eden adam takva oluyor. Diyor ki ey kavmim, siz bana tabi olun, iblise tabi olmayın. Hani Davud'a iki davacı geldi. Davud bağışlanma diledi, biz de onu bağışladık ifadesiyle takva yönünü tercih etti anlamında kullanıyor. Tabi olun, bu sizin sizi doğru yola iletip yönelteyim diyor. Yani siz Musa ile işte <clears throat> katımızdan gönderdiğimiz bir kul derken de baş aktör yine takva oluyor. Hayatın kendisi oluyor ama baş aktör yine takvanın kendisi oluyor. Ona yol gösterici. Yine İbrahim'e gökleri ve yerin melakutunu öğretiyorduk derken yine takvayı konuşturarak göklerin ve yerin melakutunu öğreniyor. Ey kavim, gerçekten bu dünya hayatı yalnızca bir meta, belirli bir zaman dilimine ait bir yer. Şüphesiz ahiret hayatı e, kalıcı bir yurt, karar kılınan bir yurttur. E, yurt odur. Yani asıl yurt orası. Çünkü burası bir an, e, dünya hayatı bir an, ahiret ise ebedidir. Bunu anlatıyor.
Evet. Ee, otuz dokuzuncu ayette yine Allah dünya ile ahiret arasındaki bir kıyaslama yapıyor. Bu kıyaslamayı bizim bilincimizi dik ve diri tutmak için, bizim Firavun gibi aynı dünya hayatının gücüne, süsüne, zevklerine kapılıp kalbimizin mühürlendiği noktaya kadar gitmememiz için böyle bir kıyaslamayı yapıyor. Bu kıyaslamayı yapıyor, aynı zamanda bu kıyaslamayı bizim yapmamızı istiyor. Yani böyle düşünün, bu yöntemle düşünün. Öyleyse değerli olanı değersiz olana feda etmeyin diyor ayet bize. Böylece Kur'an bizi firavunlaşmaktan, dünyevileşmekten, heykelperestlikten, efendim e, Allah'ın otoritesini bırakıp diğer başka otoritelere boyun eğmekten koruyor. Koruyor ki biz cenneti kazanalım diye. Hani bir başka ayette de diyor ya Allah, biz bu kitapta her örnekten bir örnek verdik diye.
Gerçekten de farklı farklı çeşit çeşit mücadeleleri anlatıyor. İnsanın nefsiyle olan mücadelesini anlatıyor. Musa'nın Firavun'la olan mücadelesini anlatıyor. Muhammed Aleyhisselam'ın Ebu Leheb'le olan mücadelesini ve sonunda kurduğu devleti anlatıyor. Güç ahlakını bize anlatıyor. İnfak etmeyi anlatıyor. Bizim hayatın içerisinde yapacağımız bütün davranış normlarına ilişkin çok kuvvetli örnekler veriyor. Ki e, biz ayaklarımız sabit kalsın Kur'an'da ve kaymasın diye. Ben bunları anlıyorum yani bu anlatılanlardan. Buyurun, sizin de söylemek istedikleriniz, eklemek istedikleriniz varsa e, şey yapın. Çünkü saatimiz yirmi iki yirmi iki oldu. Ondan sonra dersimizi bitirelim inşallah.
Allah razı olsun. Bugün de müthiş ayetler okuduk yine.
Evet.
Hayırlı olsun, hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun Süleyman Hocam.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Ali Rıza Hocam, hayırlı akşamlar Ali Rıza Hocam.
Hayırlı akşamlar arkadaşına da
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
size de
Allah.
Mehmet abi inşallah e, dersleri dinlemeye katılır. Sakarya'ya dönecek. Yarın biraz işleri var. E, ben şey yaparım. İrtibata geçeriz hocam.
İnşallah.
inşallah.
Hayırlı geceler. Selamun Aleyküm.
Oldu, oldu. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Burada bir video sohbetini daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.